Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle 3. Sınıf Hayat Bilgisi Çalışma Kitabı MEB Yayınları sayfa 23 işleyeceğiz. Meslekleri tanıyoruz, tanıtıyoruz cevapları. Soru: edindiğiniz bilgilerle aşağıdaki meslek tanıtım kartını hazırlayınız. Neden bu mesleğe ilgi duyuyorsun? Cevap: Vatan güvenliğinde söz sahibi olmak için polis olmak istiyorum. 2. Bu mesleği yapabilmek için nasıl bir eğitim gerekir? Cevap: Liseden sonra polis okulunda eğitim görmek gerekir. 3. Bu meslek sahipleri nerelerde iş bulabilirler? Cevap: Emniyet Müdürlüğü'nde iş bulabilirler. 4. Mesleği seçecek kişilerin hangi özelliklere sahip olması gerekir? Cevap: Dikkatli, azimli, sabırlı, güvenilir, güçlü olması gerekir. 5. Varsa diğer bilgiler. Cevap: Vatansever olan herkes bu meslekte görev yapmak ister. Soru: Araştırdığınız mesleğin resmini bu bölüme çiziniz. Cevap: Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki yorum kısmından bize istediğinizi sorabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.